Şu anda Türkiye'nin çevresi en geniş ağacına doğru ilerliyoruz. Bayındır Kızıloba'dayız. Balta girmemiş ormanların içinden.
Hadi yürü yürü. Düşeceğim şimdi. Bir de bu gelişi bir de gidişi var. <laughs>
Ve evet, ağaca ulaştık.
Emekleyerek.
Karşıda görülen Türkiye'nin
Oo, ağaca bak. Onu görmeye geldim zaten Hatice.
çevresi en geniş ağacı.
Bir sigara içti bir geldi, bir, bir sigara içti, bir sigara içti.
Yaşı bilinmiyor. Belki beş yüz.
Havuz var. Havuz var ya. Bir tane içinden çıkıyor ya. Su Hasan abi. Bak oraya yapıyor bak. Şimdi inelim diyor bak başına. Nasıl?
Muazzam. Demek burada telefon çekiyor.
Alo.
Uyandı herhalde.
İyi, ben yayındayım. He?
Hasan abi. Gel bak burada.
Anlamadım. İyi iyi, Allah'a çok şükür.
Şuradan şeyden gözükmüyor. Tamam mı?
Topluyor topluyor.
Gibi bayağı olmuş ha.
Gel bak Tolga inelim bak buraya aşağıda.
Epey oldu galiba ya. Günü gelmiştir onun, yirmi gün oldu ya.
Sarmaşa bak nasıl sarıyor.
Hiç hatırlamıyorum. Ne oldu?
Kayacak.
He? Ben de aramadım.
Gel bir
Ben senin biliyor diye. Ben de hiç tarih atmadım bunu ya.
içinden su akıyor bak onu bir çek oradan gel.
Tamam. Oldu.
Oyuk zaten içi.
Tamam yine.
Hasan yavaş, yavaş hop.
Aman aman dikkat.
Düşerse çok güzel bir şey olur.
<laughs> Çok komik oldu.
Bunu
Sen düşersen ne olacak?
babaannemin gençliğinde Hasan abi şuradan bir tane daha dalı varmış bunun, tamam mı?
Şey, Oğuz Bey gibi. Ben tırmandılar da düşmüş adam düşerken.
Ha.
Dalı yıkılmış burayı dereye. Arılar komple bal yapmış içine.
Evet.
Aynı değil bir tane
Ağacın altından akan sular.
Buradan doğru aşağı gidiyormuş. Buradan konuşturmuşlar.
bir tane daha dalı varmış bunun böyle aynı.
O kırılmış orada kalmış.
Ha buradaymış burada. Şu yeşillerden gözükmüyor şu anda.
Yeraltı suyu ağacı aynı zamanda besliyor ve ağacın altından çıkış noktası bularak yeryüzüne çıkıyor.
Böyle aynı bu genişlikteymiş. Yıkılmış. İçinde içi bal doluymuş. Babaannem gibi. Böyle şeylerle doldurmuşlar kaplara.
Hadi ya.
Yavaş orası çeker onlar.
Onun içi.
Yok yok, bir şey olmaz, korkma.
Onun içi ağacın içi.
Allah Allah.
O balda baldır yani.
Evet.
O balda baldır yani. Şuraya bak.
Buradan içilir, buradan içilir. Burası buradan hepsi toplanıyor. Buradan akıyor.
Hatice geç oraya, resmini çeksin ağaçları.
Arkada çok olur ya.
Aslında ağacın büyüklüğü belli olur.
Doğru.
Şuraları bakabiliriz.
Tabii.
Para bulunuyor burada bir tane şeyi.
Geçeyim mi Tolga? Tolga.
Ee, biraz var ama daha yeni gitti.
Gel ya.
Değil mi para bu?
Bak alın götürün bunları.
Ya anladım.
Ne o?
Herkes birer parça alsa iki günlük odun.
Ha.
Kim alacak ya? Kimse ellemez bunlara.
Elemez mi? Odun bol desene.
Bol olsun.
Şimdi odunların olmadığı yerde.